Merhaba sevgili öğrenciler. Tarayıcınızda zipgrade yazınca Student Portal'a tıklayabilirsiniz. Ya da benim gönderdiğim linke tıklayarak doğrudan sınava giriş ekranına ulaşabilirsiniz. Bakın, Student ID yazan yere öğrenci numarasını yazacağız. Bu bilgileri sizinle paylaşmıştık. Lütfen öğrenci numaranızı ve şifrenizi bir kenara not alınız. Şifremiz bakın şurada daha önce girildiği için yazılmış. Bakın, tıkladık şifremize. Şu şifreyi yazdıktan sonra login diyebiliriz. Öğrencimiz adını ve numarasını görecek. Quiz sekmesini bakın, quiz sekmesini seçebilirsiniz. Daha önce yapılan deneme 1. Bakın, süresi dolduğu için artık ona katılamazsınız. Şimdi deneme 2'ye girmek istiyor öğrencimiz. Sınavı başlattıktan sonra 60 dakikası var. Daha denemelerin başında olduğumuz için bu süreyi 60 ayarladık. İlerleyen sürede 40'a düşüreceğiz. 40 dakikaya düşecek sınav süresi. Sınavı böyle başlatalım arkadaşlar. Şu küçük sekmeyi işaretleyip sınavı başlat diyelim. İster bilgisayarda, ister tabletten çözelim. Şimdi soru 1 görünüyor zaten. Çözdük diyelim. Cevabımızı kodladık buraya. Soru 2 çözdük diyelim. Kodladık buraya. İsterseniz sistemden çözebilirsiniz. Şu şekilde tek tek ilerlersiniz. Tüm soruları çözersiniz. Tabi sistemin kesilmesi, bağlantının kesilmesini göz önünde bulundurarak sadece buralara işaretleme yapmayınız. Aynı zamanda bir kağıda da cevaplarınızı yazınız. Bu öğrencimiz diyelim tüm sınavı bitirdi. Ya da daha önce öğretmeninin vermiş olduğu PDF'ten soruyu çözdü. Kodlamasını tamamladı. İşi bittikten sonra şu sekmeye tıklayacak. Cevaplar gönderilecek. Gönderilmeden önce son kontrol aşamasını yapabilirsin. Tekrar Submit to Teacher dediği zaman sonuçlar artık öğretmeniyle paylaşılacak. Bu da bizim öğretmenimize giden optik formumuz arkadaşlar.